Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında tariften ziyade biraz ürün tanıtımı tarzında da bir video çekeceğim. Daha doğrusu akşama bu Tefal'in actifry cihazı, birçoğunuz biliyorsunuzdur. Akşama bu cihazda et pişirecektim. Dedim bunu da videoya çekeyim. İnternette çünkü hala görüyorum alışveriş sayfalarında, tavsiye sayfalarında işte bu cihazla alakalı sorular falan. Sonra YouTube'a baktım. Evet, hakkında bayağı bir video var ama et pişirirken olan görmedim. Genelde tavuk, patates, kestane falan koyulmuş. Ben de et nasıl pişirilir onu çekmek istedim. Biraz cihazdan bahsetmek istedim. Ötüyor, ısınsın diye açmıştım az önce. Ötmesini durduralım. Şimdi bu cihaz bizde yaklaşık bir 10 senedir var. İlk çıkanlarındandı. Yani ilk çıktığı zamanlarda almıştı ailem bunu. O yüzden gördüğünüz gibi biraz kaba ve büyük. Şimdi yeni modeller daha kibar, böyle daha şık duruyor. Kapağı falan kırıldı, hatta değiştirildi. Tabi yılların şeyi deforme de oldu biraz, yani bayağıdır kullanıldığı için. Hatta üstünün böyle rengi falan atmış. Annem klorakla temizlemeye çalışmış bunu. Ama 10 senedir yani hala sağlam bir ürün, pişiriyor. Tabi her üründe olduğu gibi bunda da deformeler oluyor. Yedek parçaları değişiyor ama işlevinden bir şey kaybetmedi. Yani bunda hala etler, tavuklar çok lezzetli pişiyor. Aslında olayı az yağla patates kızartmak ama biz daha çok tavuk ve et yemekleri için kullanıyoruz. Çünkü gerçekten mangal lezzetinde yapıyor. Hele kırmızı eti biliyorsunuz fırında falan çok uzun saatlerde pişiriyorsunuz. Mangal daha deyince yakılmıyor. O yüzden bu cihaz kurtarıcı oluyor. Şöyle size bugün yapacağımı göstereyim. Ben bugün kaburga yapacağım. Pirzola var sanıyordum. Kaburga varmış. Kaburga yapacağım ama bunu da şu pirzola tarifiyle yapacağım. Tarifinden kastım da sadece şeye bakıyorum. Pişirme sürelerine falan bakıyorum buradan. Çünkü yani tek tarif hani baharatlarını anlatmış size. Baharatlar da biliyorsunuz damak tadına göre değişebilen şeyler. Herkes istediği şekilde ekleyebilir. Ben şöyle iki diş ince ince sarımsak doğradım. Kekik ve tuz koyacağım. Başka bir şey koymayacağım. Normalde çok az yağ da ekleniyor ama ben yağ eklemeyeceğim. Çünkü et yemeklerinde genelde zaten kendi yağı da olduğu için dibinde sonra çok fazla yağ kalıyor. Direkt yağsız pişireceğiz. Şimdi ısıttım zaten. Önceden 2 dakika ısıtmak gerekiyor cihazı. 2 dakika çalıştırdım ben. Gürültülü çalıştığı için biraz videodan önce açtım. Şimdi etlerimi ilave edeceğim. Etlerimi ilave etmeden önce şöyle size bir kitapçığını da göstereyim. Burada gördüğünüz gibi kuzu pirzolanın tarifinden bahsetmiş. Yani pişirme süresi 17 dakika diyor. Tabi malzemeyi biraz fazla koyunca süreyi arttırabilirsiniz. Ama yani bir et pişirme süresi için bence çok kısa, çok pratik bir ürün. Böyle köfte, tavuk, sebze birçok şey yapılabiliyor bu cihazda. Özellikle tavuk da çok güzel oluyor. Yani başka ne anlatabilirim bununla alakalı? Pratik, güzel. Izgara köfte, köfte falan atıştırmalık sepeti var bu cihazın. Bir de onda daha rahat pişiyor. Yoksa içinde şöyle dönen bir aparatı var. Bu aparat köfteyi falan dağıtabiliyor. O yüzden atıştırma sepeti almak gerekiyor.
Böyle kabaktır, ondan sonra biberdir. Bunlar da gerçekten çok güzel yapıyor. Biber közlemesi tadında oluyor bu biber kızartması. Bakın süresi de 8 dakika. Yani gerçekten çok pratik bir ürün. Yani senelerdir dediğim gibi kullanıyoruz. Bundan sonra herhalde ben ayrı eve çıkacak olsam ben de edinirim bu üründen. Birçok insana da tavsiye ederim. Hem sağlıklı hem de pratik. Şimdi et nasıl pişirilir ona geçelim. Size onu anlatayım. Kitapçığımı kaldırıyorum artık. Zaten dediğim gibi süresini söyledim. 17 dakika diyor. Ben biraz fazla koyacağım. Etlerimi belki iki seferde yapabilirim. Çünkü tek seferde alır mı bilmiyorum. Etim biraz fazlaymış. Şimdi etlerimi ilave ediyorum. Şöyle büyüklükleri falan hiç önemli değil. Hepsini pişiriyor. İrili ufaklı nasıl koyduğunuzun bir önemi yok. Şöyle bilerek tek tek koyuyorum ki almayacak olursa ikinci seferde de pişirebilelim diye. Galiba birazını ikinci sefere bırakacağım. Zaten iki kere çalıştıracaksak. Şimdi sarımsağı da ne tarafa koyduğunuz önemli değil. O zaten kendisi karıştırıyor. O yüzden sarımsağımın da bir kısmını şöyle koyuyorum. Yine biraz dağıtarak koydum. Dediğim gibi yağ eklemeyeceğim. Bolca tuz atıyorum. Ve bir de kekik ilave ediyorum. Siz isterseniz pul biber, işte nane, her şeyi ekleyebilirsiniz. Kimyon. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Kekik de bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi cihazı kapatıyorum. Şöyle şuradan süresini ayarlıyorum. 17 dakika demiş ama ben bir 20 dakika ayarlayacağım. Şöyle 20 dakika ayarladım. On off tuşuna basıyorum. Ve bu kadar. Gördüğünüz gibi cihaz çalışmaya başladı. Şu içindeki dönen aparat dönüyor ama onu net çekemiyorum sanırım. Alarmını duydunuz. Süresi dolduğunda da böyle alarmla size haber veriyor. Şimdi etlerim pişti. Açalım bakalım. Bu arada ben sizi kapattıktan sonra kalan etlerimi de ekledim. Baktım pişiriyor, dönüyor. Hepsini şöyle koydum. Gördüğünüz gibi hemen bir tanesini çıkarayım. Çok güzel böyle hem kızartıyor hem de pişiriyor. Şöyle bir başka parça alalım başka bir tarafından. Gördüğünüz gibi her tarafını gayet güzel ve eşit bir şekilde pişirmiş. Mesela bakın şu bayağı büyük bir parçaydı diğerlerine nazaran. Böyle bunu da gayet güzel kızartmış. Eti bu şekilde pişiriyor bu cihaz. İstediğiniz türden eti atabilirsiniz. İşte pirzoladır, böyle kaburgadır, daha büyük kemikli etlerdir. Hepsini bu şekilde pişiriyor.
Bir de tavuk kanadı çok güzel pişiriyor. O da aklınızda bulunsun. Bir de az önce bahsetmeyi unuttum. Bu cihazın en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Koku yok. Yani tabii ki çok az var ama mesela bir fırında ya da tavada, tencerede yaptığınız kızartmanın, yemeğin onda biri. Çok az koku veriyor. Patates kızartın, et yapın, tavuk yapın, istediğinizi yapın. Çok az, çok az koku veriyor. O yönden de çok avantajlı bir cihaz. Kokudan rahatsız olup evde bir sürü bir şeyler pişirmeyen insan biliyoruz yani. O açıdan da değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde et yemeğimizi de pişirdik. Benim size göstereceklerim cihazla alakalı bu kadardı. Yine merak ettiğiniz bir şey ya da yemek olursa beraber yapabiliriz eğer yorumlarda bana belirtirseniz. Şimdi size şöyle güzel bir tabağa çıkarayım, birkaç et bir de orada çekeyim. Sonra da videomuza son verelim. Şöyle pişirdiğimiz kaburgalarımdan çıkardım birkaç parça. Yanında da mantarlı pilavım var. Onu da kardeşim yapmış. Eline sağlık. Risotto'dan esinlendi sanırım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir et pişirme yöntemi actifry sayesinde mangal gibi hem kızarmış hem de bakın hiç yağ koymadan pişirdim. Hatırlıyorsanız sadece et kendi yağıyla pişti. Hiç yağ ilave etmedim. Bu şekilde gayet güzel pişiriyor yemekleri. Siz de edinebilirsiniz cihazdan tabii ki isterseniz. Evet, artık videomu burada bitiriyorum. Size şöyle tabaklanmış halinde gösterdiğime göre başka söyleyecek bir şey kalmadı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günler.